Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Demir'e bir babam büyük bir sürpriz aldı. Ben içinde ne olduğunu biliyorum.
Ama acaba ne var ben bilmiyorum.
Ama Demir içinde ne olduğunu bilmiyor.
Acaba ne? Bu kutudan ne çıkacak?
Açalım mı?
Bu dev kutudan. Aç bakalım Demir.
Dur bekle.
Ablan da yardımcı olsun bakalım sana. Bu dev kutudan acaba Demir'e ne sürpriz var arkadaşlar? Tahmin var mı Demir? Yok.
Yok.
Acaba nasıl bir şey? Büyük mü küçük mü?
Üstünden yırtacaksın Bero. Şu siyah bantın orayı da yırt.
Kesin büyüktür bu. Kesin bu şu kadar falan da bayağı büyüktür bu.
Bayağı büyük bir kutu ama.
Bu kadar büyük olduğuna göre
Bu kadar büyük olduğuna göre büyük bir hediye bence Demir.
biraz kırma. Cam da olabilir.
Cam da olabilir.
Babam sen cam.
Her şey olabilir. Evet.
Mesela yastık da olabilir.
BEREN açıyor. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Acaba ne çıkacak? Acaba ne? Demir, heyecanlı mısın?
Açın ha.
Heyecanlısın. Çıkıyor çıkıyor. Ne acaba? Ne? Ah! Scooter! Demir'e biz şimşek hızıyla giden bir scooter aldık arkadaşlar. Felaket hızlı gidiyor bu scooter.
Bekle Demir.
Aç bakalım hangi renk?
Aa, sarı.
Sarı renk. Vay canına. Aç bakalım. Bakalım Demir, tak bakalım.
Uy.
Yavaş, ayağını düşürme. Tak bakalım.
Dur bekle.
Ablan yardım etsin.
Şimdi bunu.
Evet.
Sen de
Evet, takıyoruz. Demir heyecandan ölecek şu an. Demir, beğendin mi scooter'ını? Sürprizin nasıl?
sanki bu kaykay gibi bak iyi de şimdi.
Evet, dur bekle. Sabitlesin. Dur biz takalım o zaman hemen. Demir taktık, gel bakalım.
Efendim.
<laughs> Demir bayağı ışığı yanıyor. Bir daha git bakalım. Hızlı mı gidiyor? Demir gözükmüyor şu an tabii ki. Sırf ışığı göstermek için ışıkları kapattık. Demir ışığı aç oğlum. Karanlık oldu. Beğendin mi?
İyi de şimdi.
Hadi güle güle kullan.
Bak iyi. Size bir tane hareketler göstereyim.
Göster bakalım ne hareketi gösteriyorsun. Dikkat et, öyle düşersen kafanı falan parçalarsın. Ya Demir ya, artist misin? Gel bir inceleyelim, getir bir getir. Bana doğru getir bakalım. Bir dur, sabit dur. Evet, sarı renkten gördüğünüz gibi çok güzel değil mi? Rengi de çok güzel. Çok güzel. Güzel günlerde kullan Demir adam. Beğendin mi? <laughs> Şu an şaşkınlıkla ne yapacağını şaşırdı.
İyi de şimdi. Böyle bak. İyi.
Şey adamlar ay.
Onun tekerlekleri çok fazla oynamıyor mu?
Yok.
Sağa sola sanki çok gidiyormuş gibi.
Gitmiyor bak. Şimdi ben öne gitmek istiyorum. Öne git. Allah.
Çok güzelmiş ama. Hadi bakalım. Artık yazın bol bol parklarda, yollarda sürersin.
Allah'ım yani.
Yollarda derken araba geçmeyen yerlerde değil mi Demir?
Şimdi şuradan bir drift atayım ya.
Hadi at bakalım nasıl atıyorsun? <laughs> Şaşkın. Drift'i gördün yani. Bak ya. Hadi bakalım sen sürmeye devam et o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.